Merhaba, bu yayında uzaklaşma ya da ayrışma olarak adlandırılabilecek bir konudan söz etmek istiyorum. Ayrışma nedir? Ayrışma, psikolojide bir insanın kendi bedeninden başka bir yerde hissetmesi olarak tanımlanabilir. Ya da bir insanın bulunduğu ortamda değilmiş gibi hissetmesi olarak tanımlanabilir. Peki ayrışma veya uzaklaşma veya kendine yabancılaşma veya ortama yabancılaşma neden olur? Tabii ki kişinin peş peşe deneyimlediği olumsuz deneyimler bu ayrışmalara neden olabilir. Kişi hayatında kendisini aşabilecek, ona çok fazla gelmiş olan bazı travmalar yaşamış olabilir. Ve bünyede öyle bir bilgi vardır ki hayatta kalmanın bir yolunu bulmak ister. Mesela kişi bir travma yaşadıysa ve kendinden memnun değilse o zaman bünye zihinde o kişiye başka bir kimlik oluşturabilir ve kişi o kimlikle hayatını sürdürmeye çalışabilir. O kimlikle ilgili anıları vardır. Ancak diğer kimlikle ilgili olan geçmişini kişi hatırlamıyor olabilir. Yani buna benzer anlatımları olur kişinin. Literatürde isim verilmeden anlatılmış böyle vakalar vardır. Kişi uzaklaşmak ister, memnun olmadığı o süreçten. O nedenle de böyle bir ayrışma deneyimlenmiş olabilir. Ayrışma bir tercihtir. Kişi neden oradan ayrılmak ister? Hayatta kalabilmek için, daha iyi hissedebilmek için. Yani bünye bunu otomatik olarak yapıyor diyebiliriz. Ve kişi eğer kendisini başka bir varlık olarak hissediyorsa, yani mesela bir eylem yapıyor ancak o eylemi yapanın kendisi olduğundan şüphe ediyorsa ne yapılabilir? Ya da kişi bulunduğu ortamın bir hayal alemi olduğunu hissediyorsa, gerçek bir ortamda olduğunu düşünemiyorsa ne yapılabilir? Öncelikle kişinin gerçeklik algısına dönebilmesi için bazı eylemlerde bulunması gerekebilir. Mesela kişi olduğu ortamı hissetmeye çalışabilir. Bunun için önerilen bazı egzersizler vardır literatürde. Mesela kişi olduğu ortamda bastığı yeri hissetmeye çalışabilir ya da kişi dizlerine böyle temas etmeye çalışabilir. Böylelikle olduğu yere geri döndüğünü hissedebilir. Kişi tabii ki bütün bu konuları aşmak istiyorsa bir uzmandan destek alarak profesyonel bir destekle yol alabilir. Bunun haricinde kişi ne yapabilir? Kişi güvende hissedebileceği bir ortamda olmayı tercih edebilir çoğunlukla. Ve kişi eğer bir ortamda güvende hissediyorsa aynı zamanda seviliyordur da. Ve bu hissi deneyimleyebileceği zamanları arttırmaya çalışırsa kişi o zaman kendisini daha iyi hissedebilecektir ve gerçeklik algısını hayatında daha da arttırabilecektir. Kişi koşu gibi, yürüyüş gibi, spor yapmak gibi kendisine uygun olan bir hareket etme türünü seçebilir. Ve kişi travmalarını yeniden işleyebilir. Travmaları yeniden işlemek ne demek? Kişi travmaları işlediği zaman zihnindeki o belirsizlik ortadan kalkacaktır ve o travmaların acı verme oranı azalacaktır. Kişi travmayı nasıl işleyebilir? Yazarak işleyebilir. Konuyu anlatır yazarak ya da konuşarak o travmayı yeniden işleyebilir.
Başka ifade etme teknikleriyle de işleyebilir. Ancak kişinin travmayı yeniden işlemesi o travmanın olumsuz etkisini, o hayatını işlevsiz hale getiren etkisini azaltacaktır ya da yok edecektir. Kişi hayatındaki keyif aldığı o olumlu deneyimleri arttırırsa o zaman o süreçlerdeki anların gerçek olduğunu düşünebilecektir. Yani küçük parçalar halinde alınan gerçeklik deneyimleri kişinin zihninde diğer parçaların da alınmasını ve tamamen gerçeklik deneyimine geçilmesini sağlayabilir. Bu manada da kişi biraz çaba harcayabilir ve böylelikle de iyi hissettiği süreçleri arttırarak kendisine yarar sağlayabilir. Bir başkasına zarar vermeden kişinin kendisine yarar sağlayabileceği etkinlikler kişinin iyi hissetmesini sağlar, hem de uzun vadede bir iyi hissediştir bu. Ve kişi hayata değer de katabilir böylelikle. Hayata değer katmak kişinin çok mutlu olmasını sağlayabilir. Kişi eğer bunları gerçekleştirebilirse gerçeklik algısıyla birlikte hayatını sürdürebilir. Dediğim gibi bazı travmalar eğer kişi o ortamdan uzaklaşamıyorsa kişinin manevi manada ağırlık taşıması manasına gelebilir. Ancak kişi o deneyimlerle ilerlemek istemiyorsa zihin ona bir yol bulmaya çalışmıştır ve ona yeni bir kimlik oluşturmuş olabilir ya da o ortamda değilmiş hissini verebilir. Böylelikle kişi o memnun olmadığı halden uzaklaşmış olur. Ancak o sisli ortamdan, o hissiz ortamdan, o hayal alemi gibi olan ortamdan gerçeğe dönmek için dediğim gibi kişinin burada olduğu hissini verebilecek egzersizleri yapması yararlı olacaktır. Ve kişi daha iyi hissederse bunu çevresine de yansıtır. Hem çevresinden ona hem ondan çevresine yansıyan harika bir iletişim ışığı olur. Sağlıklı ve mutlu günler.